Saat sabahın ilk ışıkları sızarken Zeynep bilgisayar başında, gözleri ekranın parlak ışığına odaklanmıştı. Elif'in duyurusundan sonra odasına kapanmış ve tüm gece boyunca stratejik bir plan hazırlamıştı. Bu plan yalnızca şirketi kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda ailesine olan hak ettiği saygıyı da geri kazandıracaktı. Ancak bu, Zeynep'in karşılaşacağı en büyük meydan okuma olacaktı. İlk olarak şirketin müşteri tabanını ve çalışanlarını analiz etti. Gözden kaçan bir detay bulmuştu. Şirketin en büyük müşterilerinin çoğu, Zeynep'in kişisel olarak geliştirdiği yazılımlar ve sunduğu çözümler nedeniyle şirkette kalıyordu. Bunun farkında olan çok az kişi vardı. Ayrıca teknik ekipteki çalışanlar arasında Zeynep'e duyulan güvenin Elif'ten çok daha fazla olduğunu biliyordu. Bu gücü kullanabilirdi. Bir sonraki adım, şirketteki kontrolünü geri kazanmak için hukuk ekibiyle iletişim kurmaktı. Zeynep, bir zamanlar şirketi babasıyla ortak olarak kurarken hazırlanan belgeleri gün yüzüne çıkardı. Bu belgelerde şirketin yönetim değişikliklerinin yalnızca tüm ortakların oy birliğiyle alınan kararlarla yapılabileceği açıkça belirtilmişti. Elif'in duyurusu teknik olarak geçersizdi. Ancak bu kozunu hemen kullanmayacaktı. Planını tamamladıktan sonra derin bir nefes aldı ve bilgisayarını kapattı. Pencereden dışarı bakarken gökyüzünde yavaşça kaybolan yıldızları izledi. "Bu sadece bir başlangıç," diye fısıldadı. Gergin sabah ertesi sabah Zeynep şirkete her zamankinden erken gitti. Koridorlar sessizdi ama o sessizliğin altında bir fırtına kopacağını hissediyordu. Çalışma odasına adım atar atmaz teknik ekip lideri Selim içeri girdi. Selim, şirketin ilk günlerinden beri Zeynep'in yanında olan sadık bir çalışan ve aynı zamanda yakın bir dostuydu. "Zeynep, dün gece olanları duydum," dedi Selim, kaşları çatık bir ifadeyle. "Bunu kabul etmeyeceksin değil mi?" Zeynep hafifçe gülümsedi. "Elif'in planları benim için bir sürpriz olmadı ama işler sandığı kadar kolay olmayacak." Selim bir an duraksadı, sonra masanın üzerine bir dosya bıraktı. "Bu, ekipten gelen dilekçeler. Eğer sen yönetimden ayrılırsan, teknik ekibin büyük çoğunluğu da ayrılacak. Bu, şirketi felç eder." Zeynep, dosyayı açıp çalışanların imzalarını inceledi. İçinde bir sıcaklık hissetti. Bu insanlar onun liderliğine gerçekten inanıyordu. "Teşekkür ederim Selim, bu desteğe ihtiyacım olacak. Ama hemen harekete geçmeyeceğiz. Önce doğru anı beklemeliyiz."
Beklenmedik bir müttefik öğle saatlerine doğru Zeynep, babasının odasına gitti. Ali Bey, masasında sessizce oturuyordu. Yüzünde yorgunluk ve pişmanlık karışımı bir ifade vardı. Zeynep kapıyı çalarak içeri girdi. "Baba, konuşmamız lazım," dedi kararlı bir sesle. Ali Bey, kızına baktı. "Zeynep, dün gece için üzgünüm ama Elif'in vizyonuna güveniyorum. Şirketin daha fazla büyümesi için bu değişiklik gerekliydi." Zeynep bir adım ileri attı ve masanın üzerine bir dosya koydu. "Bu şirketi ben inşa ettim, baba. Ama asıl mesele bu değil. Bak, buradaki müşteriler bu şirketin gelirinin yüzde altmışını oluşturuyor. Hepsi benimle çalışmak istedikleri için burada. Eğer gidersem onlar da gider." Ali Bey dosyayı inceledikçe kaşları çatılmaya başladı. "Bu doğru mu?" "Evet. Ve teknik ekip de benimle birlikte ayrılmayı düşünüyor. Baba, şirkete zarar vermek istemiyorum ama Elif'in yaptığı şey doğru değil. Şirketin geleceğini riske atıyor." Ali Bey derin bir nefes aldı. "Zeynep, sana haksızlık yaptığımızı biliyorum. Ama bu işi bir aile olarak çözmeliyiz. Kavga ederek değil." Zeynep başını salladı. "Bu yüzden sana bir teklifim var." Son karar. Zeynep babasına teklifini sundu. Elif'in C E O olma kararını geri çekecek. Ancak şirketi büyütmek için birlikte çalışacaklardı. Elif, pazarlama ve yatırım ilişkilerinde çalışmaya devam edecek. Ancak Zeynep'in teknik liderliğine saygı gösterecekti. Babası Ali Bey ise yönetim kurulunda dengeyi sağlayacaktı. Ali Bey, teklif üzerinde uzun uzun düşündü. "Elif bunu kabul eder mi?" "Eder. Çünkü başka seçeneği yok," dedi Zeynep kararlı bir sesle. "Ona bu anlaşmayı sunmadan önce müşterilere ve ekibe olan desteğimi göstereceğim." Yeni bir başlangıç. Birkaç hafta sonra aile şirketteki yeni düzeni resmen duyurdu. Elif, başlangıçta bu değişiklikten memnun görünmese de zamanla Zeynep'in liderliğine alıştı. Ali Bey ise geri planda kalarak şirketin dengede kalmasını sağladı. Zeynep, şirketteki konumunu sadece yetenekleriyle değil, sabrı ve zekasıyla da kazanmıştı. Artık ailesine olan kırgınlıklarını yavaş yavaş iyileştiriyor, hem bir lider hem de bir birey olarak gelişiyordu. Ve o gece Zeynep, abajurun hafif ışığı altında eski bir fotoğraf albümünü açtı. İlk yazılımını geliştirdiği günlerin fotoğraflarını görünce gülümsedi. "Bazen en büyük savaşları kazanmak için önce kendi değerini bilmek gerekir," diye düşündü.